Ve bilim her yeni keşfinde ateizmin ne kadar çürük ve anlamsız olduğunu ispat eder hale geldi. Bilim dini çok ciddi olarak destekler hale geldi. Sonra şunu gördük. Yani az böyle bilimle, teknolojiyle ilgilenen insanlar deizmi kabul edip sıyrılmak zorunda kaldılar. Çünkü ateizm tutulacak bir tarafı yok yani. Çok anlamsız. Bununla ilgili mesela bizim meşhur İngiliz bu tekerlekli sandalyede oturan Stephen Hawking vardı. Duymuşsunuzdur. Böyle bir bilgisayar eşliğinde falan konuşuyordu. O mesela ünlü bir tanrı tanımaz. Tabii ona soruyorlar. Ben tabii fizikçiyim. Bizim fizik dünyasında kainat nasıl vücuda geldi sorusunu şu şekilde cevaplıyoruz. Büyük patlama. The Big Bang. Siz de duymuşsunuzdur. Bunu da soruyorlar Stephen Hawking'e. Diyor ki evet diyor, yani kuvvetle muhtemel böyle bir patlamayla ortaya çıktı. Ama diyor ben diyor bu patlamanın diyor sebebinin bir tanrı olduğunu kabul etmiyorum diyor. Bilim onu da araştırmalı. Sebebi ne olduğunu bulmalı. Aslında fizik dünyası, bilim dünyası o noktada ittifak etti. Bunun tabii şöyle kısaca bir bilimsel geçmişi de var. Edwin Hubble diye bir adam, bu Hubble teleskobu var, duymuşsunuzdur. Ünlü Hubble teleskobu. O Edwin Hubble. Bu tevhidin çok sağlam bir bilimsel delili bu. Tabii adam bunları yaparken ya tevhide delil olsun niyetiyle yapmadı. Şimdi bu Edwin Hubble astronom, gökbilimci. Adam koymuş observatuvar, gözlem evine teleskobu. Galaksileri, yıldızları vesaireleri izliyor. Data tutuyor. Şunu fark ediyor. Her zaman gözlemlediği yıldız kümeleri ya da yıldızlar ya da galaksiler renkleri değişiyor. Yani rengi kırmızıya doğru kayıyor. Adam diyor ki ben diyor aynı yıldıza bakıyorum diyor kaç senedir ama diyor bunun rengi diyor kırmızıya doğru kayıyor. Spektrumda bizim insan gözünün gördüğü spektrum en kenarda mavi, en kenarda kırmızı, mavi kırmızı. Doppler diye bir adam da demiş ki, o da bir fizikçi. Trenleri izliyorsanız ya da yol kenarında böyle motosiklet sevginiz varsa benim gibi Kawasaki falan böyle geçiyor ya otoyoldan. Şimdi orada sesi şöyle duyuyorsunuz. Otoyolda çayınızı içiyorsunuz dinlenme tesislerinde. Oradan bir tane Hayabusa ve Kawasaki geliyorlar 200'le. Onun sesini nasıl duyuyorsunuz? Değil mi? Yani zayıftan güçlenip geçiyor. Buna fizikte Doppler efekt, Doppler etkisi deniyor. Şimdi Doppler diyor ki bu motosikletin diyor çıkardığı ses aslında aynı ses. Bu sesin yükselmesi ve alçalması sana yaklaşması ve uzaklaşmasıyla alakalı. O ses sana yaklaşıyor, sen daha güçlü duyuyorsun. Uzaklaşıyorsa daha az duyuyorsun. Sesle ilgili bunu söylemiş. Tabii ışık da bir dalga. Bizim Hubble'ın jeton düşüyor. Beyler diyor bir dakika diyor, bu ışık diyor kırmızıya kayıyor. Sesin zayıflaması gibi bir şey. Işık maviye kayıyorsa ışık kaynağı size yaklaşıyor demektir. Işık kırmızıya kayıyorsa sizden uzaklaşıyor demektir. Adam diyor ki olayı çözdük diyor. Bu diyor ışığın Doppler etkisi. Bu benim diyor izlediğim yıldızlar diyor uzaklaşıyor benden. Onun için diyor renkleri kırmızıya kayıyor. Buna biz fizikte redshift, kırmızıya kayma. Hubble diyor ki adam ünlü bir adam. İşte NASA teleskobu adamın adını verdi. Hubble teleskop. Duydunuz muhtemelen. Hubble diyor ki he o zaman çıkartacağımız sonuç şu. Bütün diyor kainat genişliyor. Bunu nereden anlıyoruz? Bizim gözlemlediğimiz yıldızların ışık kaynaklarının renginin kırmızıya kaymasından anlıyoruz. Bizden uzaklaşıyorlar. O zaman bu ne demek? Biz diyor bu kaseti geriye sararsak diyor